Evet değerli izleyenlerimiz, emekli promosyonu ödemeleri dokuz bin T L sınırına dayandı. Hangi banka ne kadar emekli promosyonu veriyor? İşte iki bin yirmi iki en yüksek promosyon veren bankaları ve şartları, ayrıntılar videomuzda. Kaynak, Sabah gazetesi haberidir, tüm sorumluluk kaynağa aittir. Emekli promosyonu veren bankalar listesi milyonlarca emeklinin gündemindeki yerini koruyor. Temmuz memur ve emekli zammı ile artan maaşların ardından bankalarda da kampanya yarışı yaşanıyor. iki bin yirmi iki en yüksek emekli promosyonu dokuz bin T L sınırına dayandı. Peki, Denizbank, Vakıfbank, İş Bankası T E B, Garanti B B V A, I N G, Ziraat, Yapı Kredi, Akbank emekli promosyon ücretleri ile hangi banka ne kadar emekli promosyonu veriyor? İşte cevaplar videomuzda, hadi videomuza geçelim. Tüm bankalar müşterilerine bankalarına maaşlarını taşıması haline çok ciddi promosyon imkanı sunuyor. Hal böyleyken banka emekli promosyon ücretleri de vatandaşlar tarafından merak ediliyor. İşte emekli promosyonu veren bankalar. Halkbank. Halkbank, bin beş yüz T L'den az emekli maaşı alanlara beş yüz T L, bin beş yüz T L ile iki bin beş yüz T L arasında emekli maaşı alanlara altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L'den fazla maaş alanlara ise yedi yüz elli T L ödeme yapıyor. T E B. Emekli maaşını otuz altı ay boyunca T E B'den almayı taahhüt eden ve taahhüt süresi boyunca en az iki adet otomatik fatura ödeme talimatı bulunduran emekli maaş müşterileri beş bin beş yüz T L'ye varan nakit promosyon ödüyor. Ziraat Bankası. Ziraat Bankası, bin beş yüz T L'den emekli aylığı alanlara beş yüz T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz teralitre arasında emekli aylığı alanlara altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L ve üstünde emekli aylığı alanlara yedi yüz elli T L tutarında ödeme sağlıyor. üç yıllık peşin promosyon ödemesi yapılmaktadır. Başvuru şartı olarak emekli sandığı, S S K ve Bağkurlu olmak gerekiyor. Akbank. S G K emekli maaşını Akbank'tan alanlara yedi bin T L'ye varan promosyona ek beş yüz T L çip para ile birlikte toplamda yedi bin beş yüz T L promosyon ödemesi yapılıyor. S S K, Bağkur veya emekli sandığı maaşını otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihine kadar Akbank'a taşıyacak ve üç yıl boyunca maaşını bankadan almayı taahhüt eden emekliler, yedi bin T L'ye varan promosyon kazanabilecek. İş Bankası. Maaşını İş Bankası'ndan alan, ilk emekli maaş ödemesi için İş Bankası'nı tercih eden veya mevcut emekli maaşını yirmi yedi Haziran otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında İş Bankası'na taşıyan S G K emeklileri beş bin T L'ye varan promosyon ödemesinden yararlanıyor. bin beş yüz T L'den düşük maaşlar için üç bin beş yüz T L. bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz teralitre arası maaşlar için dört bin iki yüz elli T L.
iki bin beş yüz T L ve üzerinde maaşlar için beş bin T L ödeme yapılıyor. Türkiye Finans. Türkiye Finans, emekli maaşını Türkiye Finans'a getiren müşteriler üç bin beş yüz T L'ye varan tutarda promosyon kampanyası yaptığını duyurdu. Öte yandan yakınlarını çağıranlar için de yine iki yüz elli T L'lik ek fırsatlarda dikkat çekiyor. Yapı Kredi. Yapı Kredi'den emeklilere dört bin T L promosyon fırsatı sunuluyor. iki ila otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihine kadar S G K emekli aylığını üç yıl boyunca Yapı Kredi'den alma taahhüdü veren emekliler yedi bin beş yüz T L'ye varan nakit promosyon fırsatından yararlanabilecek. Promosyon taahhütnamesinin imzalanması sonrasında ek bir koşul olmadan, bir aylık net gelir bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadarsa dört bin sekiz yüz elli T L, bin beş yüz T L eksi iki bin dört yüz doksan dokuz T L arasındaysa altı bin T L. iki bin beş yüz T L'nin üzerindeyse yedi bin iki yüz elli T L nakit promosyon ödenir. Vakıfbank. Maaşı bin beş yüz litreye kadar olanlara üç sene amacıyla toplam beş yüz T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz teralitre arasında olanlara altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L ve üzeri olanlara yedi yüz elli T L ödeme sağlanıyor. Garanti B B V A. Garanti B B V A Bankası da emekli maaşını taşıyan müşterileri için yedi bin iki yüz elli T L'ye varan promosyon sözü veriyor. Üstelik bununla da kalmayıp yakınlarını davet edenlere her bir kişi için iki yüz elli T L'lik ödül sunuyor. bin beş yüz T L'ye kadar emekli maaşı alanlara dört bin sekiz yüz elli T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz teralitre arasında emekli maaşı alanlara altı bin T L, iki bin beş yüz T L ve üstünde maaş alanlara ise yedi bin iki yüz elli T L nakit promosyon ödemesi yapacaktır. Promosyon ödemesinden bir ile otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında maaşını garantiye geçiren emekliler yararlanabilecektir. I N G Bank. Maaşını I N G Bank'a taşıyan emekliler, emekli arkadaşlarını I N G'li yaptıkları takdirde kişi başına iki yüz elli T L ve en çok beş arkadaşını getirmek koşuluyla toplamda bin iki yüz elli T L'ye varan ek promosyon kazanabiliyor. Böylece emekliler toplamda altı bin iki yüz elli T L'ye varan promosyon kazanma imkanı yakalıyor. Bankanın kampanyasından yedi Temmuz iki bin yirmi iki otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında nakit promosyon alan müşteriler faydalanıyor. İşte promosyonda merak edilen soruların yanıtları. bir Promosyon tutarını bankalar istediği gibi B E L I R L E Y E B I L I O R mu? Sosyal Güvenlik Kurumu ile protokol imzalayan bankalar promosyon ödemesi yapıyor. Bu protokolde en düşük promosyon tutarı belirleniyor. Bankalar bunun altında ödeme yapamıyor ama üstüne çıkabiliyor. iki. Ne kadar ödeme yapılıyor? iki bin yirmide imzalanan protokolde taban promosyon tutarı bin beş yüz liranın altındaki maaşlar için beş yüz, bin beş yüz iki bin beş yüz lira arası maaşlar için altı yüz yirmi beş, iki bin beş yüz lira üstü için yedi yüz elli lira olan belirlenmişti. Ancak özel bankaların kampanyalarıyla tutarlar yedi bin beş yüz liraya kadar çıktı. Kimi bankalarda emekli yakınını getirenlere her kişi için iki yüz elli lira ödemeye başladı. Böylece bir emekli yakınını getiren emekliye yedi bin yedi yüz elli liraya varan promosyon imkanı oluştu. üç P R O M O S Y O N D A hangi şartlar var? Bankadan promosyon almak için tek şart, üç yıl maaşımı sizden alacağım, taahhüdü vermek. Kimi bankalar hiçbir ek koşul olmadan, kimileri de maaş taşıma ya da ek ürün kullanma koşullarıyla yüksek ödeme yapıyor, bazı bankalar emekli yakınını getirenlere ek ödeme veriyor. dört Kimler üçüncü promosyonu alacak? Emeklilere promosyon imkanı ilk olarak iki bin on yedinin Şubat-Mart döneminde hayata geçti. iki bin on yedide ilk promosyonlarını alanlar, iki bin yirmide ikinci kez promosyon imkanı elde ederken, üçüncü promosyonlarını da iki bin yirmi üçte alabilecek. Önümüzdeki yılın Şubat-Mart döneminden itibaren üçüncü promosyon kapısı açılacak. Sosyal Güvenlik Kurumu ile bankalar arasında yeniden protokol imzalanırken, bu protokol ile taban promosyon tutarlarında artış gerçekleşecek. beş Banka tercihi yaparken nelere dikkat edilmeli? Promosyon imzasını atmadan önce kampanyaların şartlarının detaylıca okunarak karar verilmesi önemli. iki bin on yedide ilk promosyonlarını alanlar, iki bin yirmide ikinci kez promosyon imkanı elde ederken, üçüncü promosyonlarını da iki bin yirmi üçte alabilecek. Kimi bankalar şartsız olarak yüksek promosyon ödemesi yapıyor. Kimileri de maaşını taşıyanlara ödemeyi artırıyor. Bankaların bazıları da ek ürün kullananlara ya da kredi kartıyla aylık belirli tutarlarda harcama yapanlara yüksek promosyon veriyor. İstediğiniz ödemeyi almak için pek çok şartla karşılaşabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Şartları yerine getirip getiremeyeceğinize göre kararınızı verin, yoksa sonra üzülebilirsiniz. altı. Emekli olacağım. Nasıl promosyon alabilirim? Emekli sandığından emekli oluyorsanız, çalıştığınız kuruma vereceğiniz emeklilik dilekçesinde maaş ve ikramiye ödemeleri için banka tercihinizi belirtebilirsiniz.
S S K veya Bağkur'dan emekli oluyorsanız, E-Devlet üzerinden veya S G K il, ilçe müdürlüklerine emeklilik başvurusunda bulunurken dolduracağınız tahsis talep ve beyan taahhüt belgesinde maaşınızın yatırılacağı banka tercihini belirtebilirsiniz. Maaş bağlanır bağlanmaz da taahhüt verip ödemenizi alabilirsiniz. yedi. Maaşım nasıl taşınıyor? Sadece Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı gösteren kimliğinizle birlikte size en yakın banka şubesine giderek ya da bankanın internet ve mobil şubesinden e-devlet şifresiyle banka değişikliği işleminizi yapabilirsiniz. Bankalar maaşında promosyon blokesi bulunanların ise şubeye gelmesini istiyor.